Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Mutlu yuvalarıyla dikkat çeken çiftlerden olan Burak Özçivit ve Fahriye Evcen, Kerem ve Karan adında iki oğulları var. Son olarak ünlü çiftin oğulları Karan Özçivit 5 yaşına girdi. Burak Özçivit ve Fahriye Evcen oğulları Karan'ın renkli doğum günü pozları sosyal medya hesabından paylaşmasıyla beğeni yağdı. Takipçileri ünlü isme çok güzel bir çiftsiniz. Niye Burak'la olan fotoğraflarını en başa koymadın Fahriye? Ve maşallah size gibi yorumlar yazıldı.